Teröre, terörizme ve bileşenlerine karşı duruşlarını sürdüren Diyarbakır anneleri ilk defa Nevşehir'de düzenlenen 1. Uluslararası Evlat Nöbeti Diyarbakır Anneleri Kongresi'nde buluştu. Kente bulunan bir otelde düzenlenen kongrede düzenlenecek oturumlarla yeni toplumsal hareket, duygusal emek, medya sosyolojisi, aidiyet ve inanç, protest duruş, kadın direnişi başlıkları ele alınacak. Kongrede aynı zamanda PKK'nın kaçırdığı ve istismara uğrattığı çocuklara dair de önemli analizler sunuldu. Medya platformu tarafından İçişleri Bakanlığı ve İletişim Başkanlığı'nın destekleriyle organize edilecek programa İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da katıldı. Soylu, terör sadece bizi birbirimize düşüren bir anlayışı ortaya koymadı, İnsan kaynağımızı elimizden çekip aldı, dedi.
Geçen ay Hazo'da, Lice'de, Dicle ilçelerinde, Diyarbakır'da dolaşırken biz tekstil fabrikası istiyoruz diyenler bizi bu konuda başka bir şeye teşvik ettiler ve inşallah bu 3-4 ay içerisinde bunu sağlayabilecek bir anlayışı hep beraber ortaya koymuş olacağız. Terör bu ülkeye çok bedel ödettirdi. Tekrar söylemek istiyorum. Terörü sadece Doğu ve Güneydoğu'nun geri kalması olarak tahlil edersek, tasvir edersek belki bir yanılgıyla karşı karşıya kalırız. Terör sadece bizi birbirimize düşüren bir anlayış ortaya koymadı. İnsan kaynağımızı elimizden çekip aldı. Ümidimizi, geleceğimizi elimizden çekip aldı.
Kongre hakkında bilgiler veren Uluslararası Evlat Nöbeti Diyarbakır Anneleri Kongresi Koordinatörü Profesör Doktor Adem Palabıyık şu ifadeleri kullandı.
17 Ağustos 2022'de düzenlediğimiz Evlat Nöbeti Çalıştayı'nın sonuçlarını 18 Ağustos 2022 tarihinde Diyarbakır Kurşunlu Cami önünde basına deklare ettik. Sonrasında Diyarbakır annelerini ziyaret ettik. Annelerle birlikte bir açıklama yaptık ve annelere inşallah ileriki dönemde bir uluslararası kongreyle bu süreci taçlandıracağımızı söyledik. Bugün bunun gururu içerisindeyiz. İlk defa Türkiye'de birinci Uluslararası Evlat Nöbeti Anneleri, Diyarbakır Anneleri Çalıştayı'nı yapıyoruz. Bu kongresini yapıyoruz. Biliyorsunuz annelik çok merhametli bir histir. Fakat evladını, bir annenin evladına elinizi uzattığınız anda bir anne dünyayı yakabilir. Diyarbakır annelerinin aslında o çadır karşısında HDP il binasına diz çöktürmesinin asıl sebebi de bu. Çünkü evlatları alınan anneler özellikle Diyarbakır'da HDP il binasına diz çöktürdü. Bu sadece ülkemizde değil, uluslararası arenada çok ciddi ses getirdi.